Kürtçülük çalışmalarının Rusya tarafında Deli Petro'ya kadar gittiğini, ta o zamandan başladığını, oraya kadar gittiğini, Avrupa tarafında ise güya ari ırk uydurmalarını ve bunun Cermenlere bağlanması ve o dönemdeki Avrupa fikirsel hayatının Darwin durumunun Darwin ve Darwinizm üzerinden bahisle anlattı. İran tarafında ise yani bu Kürtçülük olgusuyla tek bir taraf uğraşmamış, tek bir merkez bunu kurgulamıyor. Herkes, bütün güç odakları kendi kafalarına göre bu kazana kepçe atıyor. İran tarafında ise işin aslının Pers olduğunu, yani İranlıların aslında Pers olduğunu, İran sıfatının tarihte hiç olmadığını, suni bir üretim olduğunu İran devinin, İran devletinin, şimdiki İran devletinin suni olarak kurdurulduğunu, isminin de suni verildiğini söyledi. Olduğunu, nüfusunun %52'sinin Türk